Herkese merhaba. Adım Adım Kanada'ya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, başlıktan da anlamış olduğunuz gibi biz ailece Covid olduk. Şu anda da maalesef Covid'iz. Bir yandan hem sizlere iyi olduğumuzu söylemek hem de Kanada'daki bu Covid tecrübemizi sizlere paylaşmak adına bu videoyu çekmek istedik. Aslında her şey nasıl başladı? Mart ayında British Columbia eyaletinde tüm maske zorunluluğunun kalkmasıyla birlikte başladı. Topluma açık olan alanlarda, işte toplu taşıma araçlarında, alışveriş merkezlerinde, okullarda maske takma zorunluluğu kaldırıldı. Hatta restoranlarda artık aşı kartı dahi sorulmuyor.
Sorulmuyor.
Böyle oldukça da insanlar oldukça böyle rahat davranmaya başladılar. Biz de biraz rahat davranmaya başladık sanırım.
Evet, şekil 1A.
Aynen.
<laughs>
Ve yavaş yavaş tüm arkadaşlarımızın Covid olduğunu duymaya başlamıştık ki biz de Covid'den nasibimizi aldık. Nasıl başladı Covid? İstersen sen bahset biraz.
Ben 2 sene bana Covid'in yaklaşmamış olmasının verdiği rahatlıkla <laughs>
<laughs> Türkiye'de hiç geçirmemişti aynen.
hiç yakalanmadım. O rahatlıkta böyle artık dedim her yer serbest falan, maskesiz dolaşırken ve bir sabah hasta hissettim kendimi. Daha sonrasında da dinleneyim dedim. Bakalım bir şeyler olur herhalde, düzeliriz falan derken bir PCR testi yaptım. Sonrasında da gördüğünüz gibi Covid pozitif.
Pozitif. Burada Covid testlerini evinizde kendiniz uygulayabiliyorsunuz. Covid antijen testleri rapid test olarak geçiyor. Eczanelerden ve eczane barındıran marketlerden bunu ücretsiz bir şekilde temin edebiliyorsunuz. Biz de hemen bu rapid testlerden aldık ve evde uygulamasını yaptık ve Atakan pozitif çıktı. Atakan pozitif çıkınca ben kendim de yaptım. Ben 3 gün boyunca testi yapmama rağmen negatif çıktım. Fakat 4. günü çok ciddi bir boğaz ağrısı ve baş ağrısıyla uyandım. Covid olduğumu açıkçası anladım ve baktık zaten testim benim de pozitif çıktı. Şimdi ailece pozitifiz. İnşallah üzüme geçmez. Hani bildiğimiz kadarıyla kedilere geçmiyor zaten ama olabildiğince havalandırmaya çalışıyoruz.
Geçse geçerdi o da.
Peki şimdi testimiz pozitif çıktı. Kanada'da test pozitif çıktıktan sonra ne yapmak gerekiyor? Biraz onlardan bahsedelim istiyoruz. Türkiye'ye göre oldukça farklar var açıkçası.
Evet.
Bunlardan bir tanesi, hani Türkiye'de siz pozitif çıktığınızda mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna bunu belirtiyorsunuz ve bu kayıtlara geçiyor. Fakat burada böyle bir şey yok. Bize verilen talimatlarda da mutlaka işte şurayı arayın ve pozitif olduğunuzu belirtin gibi bir şeyden bahsedilmiyor.
Buradan da açıkçası anladık ki Kanada'daki Covid vaka sayıları aslında tam olarak gerçeği yansıtmıyor. Çünkü bizler şu anda kayıtlı değiliz.
Evet.
Bize verilen bu Covid testlerinin içerisinde bir takım işte şeyler var.
Talimatlar.
Talimatlar var. Bu talimatların içerisinde de eğer kendinizi kötü hissediyorsanız hemşire desteği için 811'i arayın. Eğer daha ciddi semptomlarınız varsa, işte nefes darlığı geçiriyorsanız 911'i arayın diyor. Biz de dedik ki biz 811'i arayalım. Bakalım ne oluyor, bize ilaç falan mı verecekler diye. Biz 811'i aradık. 811'i arayınca bir tane hemşire çıktı herhalde. Hemşireydi diye düşünüyorum. Nasıl hissediyorsunuz falan diye sordu. Dedik işte nezleyiz. Ondan sonra boğaz ağrım var, şöyle böyle. Dedi ki normalde boğaz ağrısı yaşadığınızda veya nezle olduğunuzda nasıl bir tedavi yapıyorsanız kendinize aynı şekilde devam edin. Eğer 3-4 gün boyunca geçmezse tekrar arayın dedi. Biz de böyle Atakan'la birbirimize baktık. Tamam dedik. Allah'tan Türkiye'den getirdiğimiz bazı ilaçlarımız vardı.
Evet.
İşte boğaz spreyi, burun spreyi, ondan sonra bazı ağrı kesiciler. Bunları kullanıyoruz şu anda. Eğer daha kötüye giderse işte o zaman arayacağız. Bu da değişik bir deneyim oldu bizim için. Peki biraz da çalışan olarak peki nasıl Covid olduktan sonra nasıl haklarınız var ondan bahsedelim. Atakan'ın pozitif olduğunu anladıktan sonra Atakan yöneticisine bunu belirtti. Ve yöneticisi de Atakan'dan tekrardan bir test yapmasını istemedi veya o test görüntüsünü dahi istemedi. Beyanı yeterli oldu açıkçası. Kanada'da bir çalışanın bir yıl içerisinde 5 gün ücretli hastalık izni alma hakkı var. Covid için ekstra bir hak verilmiyor.
Evet.
Eğer siz Covid'seniz bu 5 ücretli izin gününüzden alabilirsiniz. Yani bu 5 gün boyunca ben Covid'liyim, o yüzden işe gelemeyeceğim diyorsunuz ve bu ücretli izin olarak bunların ödemesini de alabiliyorsunuz. Artı 3 günde ücretsiz hastalık izni alma hakkınız var ama burada da 3 gün boyunca bunun ücretini alamıyorsunuz. Hani sadece bu şekilde sınırlandırılmış hastalık izinleri Covid de bunun içerisine dahil edilmiş. Bundan da bahsetmiş olalım.
Olalım.
Evet, genel olarak böyle. Biz iyiyiz. Hani nasıl hissediyoruz? Biraz değişik. Hani normal griplerden biraz daha farklı. Biraz böyle burunda fazla kaşınma, bazen böyle beyne kadar giden bir sancı, acı var.
Acı.
Her ikimizde de benzer bir şekilde. Ama onun dışında çok kötü değiliz. Çok fazla burun akıntımız oluyor. Ben de Atakan'dan farklı olarak boğaz ağrısı da olmaya başladı. Ama bu benim bünyemle ilgili sanırım.
Çünkü benim genelde hani en ufacık bir bağışıklık sistemim düştüğünde zaten boğaz ağrım başlar. Bu da herhalde onun bir etkisi diye düşünüyorum. Onun için çok ateşimiz falan olmadı.
Evet, ben de yüksek ateş yaşamadım ya da herhangi bir ekstrem durum yaşamadım. Boğaz ağrısı, normal grip gibi burun akıntısı, geniz tıkanıklığı, işte arada hapşırık olmak kaydıyla bir süreç geçirdik.
Halsizlik var biraz.
Sadece bende yoğun bir halsizlik yaptı. O da yavaş yavaş toparlayacak.
Şimdi size bir de bu rapid testleri gösterelim istiyoruz. Bir tane daha zaten testimiz var. Negatif çıkana kadar çalışmayacağız. Kendimizi izole edeceğiz. O yüzden de böyle ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi ben daha dün zaten testimi yaptığımda pozitif çıkmıştım. Size de hani o rapid testi nasıl yapılıyor biraz onu göstermek adına tekrardan sizin için bir test daha olacağım. Hadi gelin hep birlikte testimizi deneyimleyelim.
Hadi bakalım.
Evet, Kanada'da ücretsiz bir şekilde temin edilen COVID-19 antijen rapid testleri bu şekilde. İçerisinde 5'er adet test kitlerinden var. Şimdi hep birlikte test olacağız. Evet, şimdi kitimizi açtık. Solüsyonumuz var. Bunun dışında tübümüz var. Bu tüp ve solüsyonu koyacağımız bir standımız var. Burada talimatlar yazıyor nasıl yapacağımıza dair ama ben daha öncesinde yaptığım için şimdilik bunu kullanmayacağım. Bunun dışında çubuklar var. Bu çubuklarla zaten burnunuzdan numune alıyorsunuz. Onun dışında da burada kitler var. Birazdan göstereceğim zaten nasıl olduğuna dair. Şimdi testimizi yapalım. Tübümüzü alıyorum öncelikle. Standımıza yerleştiriyorum. Ardından bu solüsyonumuzu bu tübün içerisine koyacağım. Açıyorum solüsyonu. Başka bir yere sıçratmadan, dökmeden solüsyonu tübün içine koyuyorum. Tamamını kullanmaya özen gösterdim. Şimdi bunu yerleştirdikten sonra artık burnumdan sıvı almaya sıra geldi. Şimdi bir tane çubuğumuzu aldım, çıkardım. Şimdi sizin yatay bir şekilde durmanız gerekiyor. Şu şekilde eğik, yaklaşık 45 derece eğik bir şekilde duracaksınız. Şimdi deniyorum ben de. Şöyle döndürerek aldım. Gördüğünüz gibi gözlerim yandı. Çünkü biraz sokmam gerekti içeriye doğru. Şimdi diğer burun deliğime koydum. Evet, şu an gerçekten çok yanıyor. Kaşındı. Şimdi bunu bu solüsyonumuzun içerisine koyuyorum. Şu şekilde yine döndüreceğim. Hatta tübü aldım. Tüp gördüğünüz gibi plastik bir tüp. Esnek bir tüp. Şu şekilde tüm çubuğun ucundaki pamuğa solüsyon gelecek şekilde sıkıyorum tübü.
Sonrasında artık tüpü tekrar standa bırakıyorum ve 2 dakika bekleyeceğim. 2 dakika bekleme süremiz var. Evet, şimdi 2 dakikamız doldu. 2 dakika dolduktan sonra iyice çubuğu şu şekilde sıkıyorum. Tekrar standa yerleştirdim ve çubuğu hiçbir yere değdirmeden tekrardan şu eski kabın içerisine koyuyorum ve bunu daha sonrasında atacağım. Şimdi artık kitimi alacağım yanıma. İşte bu kit bizim için önemli. Bu kit bizim pozitif ya da negatif olduğumuzu gösterecek bir kit. Evet, şimdi kitten biraz bahsedeyim. Kitin üzerinde C ve T harfleri var gördüğünüz gibi. C kontrol kolu, T ise test kolu demek. C kontrol kolunda çizgi mutlaka çıkmalı. Eğer çıkmıyorsa bu testinizin geçerli olmadığı anlamına gelir. Eğer T kolunda da çizgi çıkarsa bu sizin pozitif olduğunuz anlamına geliyor. Eğer çizgi çıkmazsa bu negatif olduğunuz anlamına gelecek. Şimdi hep birlikte bakacağız. Ben zaten pozitif olduğumu biliyordum. Şimdi hep birlikte deneyimleyeceğiz sizinle. Şimdi bunun üzerine yine bunların içerisinde bulunan bir tane kapak alıyorum. Bu kapağı üzerine aldım, koyuyorum. 3 tane damla damlatacağım. Evet, 3 damlamızı koyduk. Şimdi <clears throat> birazdan göreceğiz. Normalde 15 dakika diyor. Ama gördüğünüz gibi zaten hemen çizgiler gelmeye başlayacak birazdan. Gözlemleyeceğiz. Şimdi ben görüyorum aslında T'de ufak bir çizgi oluştu. Ama oluşmadıysa da siz 15 dakika beklemeniz lazım. Ama benim zaten şu anda görüyorum T'de de oluştuğunu görüyoruz.
Biz de görüyoruz Merveciğim.
Şimdi kontrol kolunda da zaten bir çizgi olması lazım. Eğer olmazsa bu sizin testinizin geçerli olmadığı anlamına gelir. Yanlış bir şey yaptığınız anlamına gelir. Evet, C'de de ufak da olsa bir çizgi var şu anda. Birazdan zaten daha da belirginleşecek. Evet, gördüğünüz gibi maalesef ki
Gördüğünüz gibi gayet iyiyiz ve iyileşmeye çalışıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Evet, önce sağlık. Sağlığınıza dikkat edin siz de. Hani her ne kadar havalar güzelleşse de mesafeleri korumaya, maske takmaya özen göstermenin önemini biz de bir kez daha anlamış olduk. Hepinizi çok öpüyoruz. Sağlıkla, mutlulukla ve neşeyle kalın. Hoşça kalın.